Değerli takipçilerimiz, bugün Xiaomi'nin Mi Bedside LAMP 2 isimli gece lambasını inceliyoruz. Üzerinde 3 tane fonksiyon yerine getiren dokunmatik panel var. Birincisi açma kapama. Buradan cihazı açıp kapatabiliriz. Diğeri de üzerinde bir yenileme tuşu var. Buradan cihazla alakalı son seçtiğimiz renklerde geri dönüşler yapabiliriz. Şu da ışık derecesini açıp kapatmaya yarayan dokunmatik panel. Mağazamızdan Mi Home uygulamasını indiriyoruz. Daha sonra bu uygulama aracılığıyla cihazımızı açıp kapatabilir. Beyaz ışık ayarlarını yapabilir. Renkler arasında geçişler yapabiliriz. Akış moduna tıkladığımızda cihaz kendi özelliğiyle istenilen renkler arasında yumuşak geçişler yapıyor. Bunun yanında cihazın içerisinde ertelemeli kapanma özelliğiyle biz uyuduktan sonra cihazın kapanmasını sağlayabiliriz. Planlama özelliğiyle cihazın istediğimiz zaman açılıp istediğimiz zaman kapanmasını sağlayabiliriz. Gece ışığı özelliğiyle gece oturduğumuz zamanlarda, film izlediğimiz zamanlarda, çalıştığımız zamanlarda gözümüzü yormayacak şekilde ışığının ayarlanmasını sağlayabiliriz. Cihazın bunların yanında sesle kontrol özelliği de var. Apple Siri ve Google Asistan, hatta Alexa ile uzaktan sesle kontrol edilebiliyor. Mi Bedside LAMP 2'yi faydalı ürünler listemize ekliyoruz. Bizce alınabilir.